Merhaba arkadaşlar. Şu anda Glifada'dayız. Glifada'da, üst Glifada'da 78 metre kare bir yer burası. Fiyatı çok uygun çünkü şimdi mülkle ilgili biraz bilgi vereyim. Tabii biraz Barbie gibi olmuş buranın dekorasyonunda. Burayı bir sanatçı adamın bir evi olduğunu tahayyül ediyorum. Aldığım bilgiye göre de şuradaki girişteki bu balığı Feng Shui, iyi Feng Shui getirsin diye kendisi yapmış. Şimdi burası oturma odası, şöminemiz. 78 metrekare, fiyatı 200 bin euro, 1985 yapımı bir daire 2006'da renove edilmiş. Evin tek bir kusuru var. Evin merdiveni var <laughs> ama asansörü yok. Burada bir mangal var. Evle alakalı. Evi biraz gezelim. Kusura bakmayın, çok sıcak var. Enerjimiz o kadar yüksek değil ve kelimeleri karıştırıyoruz. Gerçekten çok sıcak var. Dün arabada 47 dereceyi gördük. Müşterilerimiz vardı. Çok güzel bir hale geldi. Burası banyo. 47'yi gördüm arabada. Su içmekten başka hiçbir şey yapmıyoruz. Burası bir yatak odası. Ev aydınlık, karanlık bir ev değil. Biraz dağınık, tamam. Biraz sanatçı, duvarlar rengarenk. Bir renk cümbüşü var evin içinde. Bunların temizlenmesi 1500-2000 euroyu bulur. Bu Barbie tavanının gitmesi de öyle. Onun dışında evin normal sanatla uğraşmayan insan şekline <laughs> girmesi için belki toplamda mutfak kapakları dahil olmak üzere bir 5000 euro gider ama fiyatı 200.000. Bence kötü değil. Garajını göstereyim. Garaj burası. Burası da çok sakin bir üst Glyfada yolu. Üst Glifada'nın merkezine çok uzak değil. Münferit petrol ısıtmalı bir daire burası. Dediğim gibi yani burada benzeri daireler 250-280 bandında gidiyor. Bu metrekarelerden bahsediyorum. Dolayısıyla merdiveni yok diye mal sahibi buranın fiyatını 200 bin euroya kadar düşürmüş. Hadi biraz daha düşürse bir 5000 euro kadar 195 bin euroya bence üst Glifada'da 80 metrekare yer bulamazsınız.
Böyle durum bu. Sıcak, çok çok sıcak Atina'dan selamlarımı iletiyorum. Sormak istediğiniz soru varsa lütfen çekinmeden sorun. Bugün sanırım başka videom yok. Bitti. Arada 2-3 tane ev gördük ama beğenmedim. Onun için yüklemedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.